Evet sevgili arkadaşlar, benim tarzım mutfağa hoş geldiniz diyorum. Bugün size Ramazan pidesi yapacağım. Ramazan ayında olduğumuz için ben şimdi iki ölçü yapacağım. Tekrar hamur yoğurmamak için böyle daha iyi oluyor. Şimdi 2 su bardağı suyumu bırakıyorum. Bu kaynar suyum. Biri sıcak olacak, biri soğuk olacak arkadaşlar. Sütüm de soğuk olacak. 2'ye 2. Normalde bir paket tohum maya ile yapıyorum. Bir paket tohum maya 1'e 1 oluyor. Ben 2 paket tohum maya ile yapacağım için 2 su bardağı süt, 2 su bardağı su bırakıyorum. Evet, şimdi mayalarımızı bırakıyoruz. Mayalarımızı açmıştım önceden. Ondan sonra ikinci mayamı bırakıyorum. Fark etmez, marketlerde herhangi bir böyle 11 gram olan 10 gram mayaları kullanabilirsiniz. Bunu şöyle güzel biraz karıştırayım. Ondan sonra ben içine bir çorba kaşığı şeker koyacağım. İsteyen 2 çorba kaşığı da koyar. 1,5 çorba kaşığı da koyar. Bu mayalanmasına çok güzel faydası oluyor hamurun ve güzel bir kabarma oluyor. Ben şimdi 10 dakika böyle şekerimi de bırakacağım. Şekerimi de bıraktıktan sonra 10 dakika bekletiyorum. Hani iyi bir kabarması için hamurumun. Vaktiniz yoksa 5 dakikada bekletebilirsiniz bu karışımı şekeri de attıktan sonra. Ondan sonra ununu bırakacağım. Bir tatlı kaşığı da tuz bırakıyorum. Ondan sonra 30 dakika, bilemediniz 45 dakika vaktinize göre. Eğer hiçbir vaktiniz yoksa hamurunuzu yüzü açıp ısı ayarını bir orada hızlı şekilde kabartabilirsiniz fırınınızda. Evet, mayamı 5-10 dakika beklettim. Şimdi ben unumu koyuyorum. Unumu genelde göz kararı koyuyorum ama 7-8 bardak alır. Duruma göre işte böyle eli hafif yapışmayacak bir şekilde hamur yapıyoruz. Önce bir azar azar koyuyoruz. Ondan sonra ben tuzumu da koyayım. Bir tatlı kaşığına yakın tuzumu koydum. İsteyen buna bir tane yumurta da kırıyor. Çok yarım çay bardağı sıvı yağ da bırakıyor. Hani ele yapışmasın diye. Bu isteğe bağlı. Ama ben pide yapacağım. Yalnız bunu tek pide değil, pizza da yapabilirsiniz. Böyle bizim oralarda kömbe olur. Böyle yaparlar. Ondan sonra üstüne yoğurtlu yumurta sürüp fırına veririz. Bu şekilde böyle hamur yapacağım. Yarım çay bardağı da sıvı yağ bırakmayı düşünüyorum. Çünkü elime yapışmasın diye. Hatta şimdi göz kararı bırakayım. Şöyle. Tam bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu güzel yoğurduk. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Şimdi bunu ben 30 dakika 45 dakika bekleteceğim. Eğer vaktiniz yoksa dediğim gibi 100 derece fırında da bir 10-15 dakika hemen mayalanmasını bekleyebilirsiniz. Ama benim vaktim var. Ben bekleteceğim. Ondan sonra da pidemi yapacağım inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum tam 35-40 dakika oldu. Şöyle havasını alalım. Çok da güzel kabarmış. Tam istediğim gibi. Burada yağlı kağıdı serdiğim tepsime pidemi inşallah yapacağım. Ben iki ölçü yapmıştım. Şimdi bu küçük olur. Biraz daha alalım. Burada da ben hamurumun üzerine sürmek için gördüğünüz gibi karıştıracağım daha. Bir kaşık yoğurt, bir tane yumurta sarı, iki tane yumurta sarısı koydum. İki tane pide yapacağım için. Biraz da ben sıvı yağ bırakıyorum. Zeytinyağı güzel oluyor. Çok az bırakıyorum. Ondan sonra pidemizi yapacağız. Şekil vereceğiz fırına ve ısınmış 200 derece fırına vereceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, pidemizi yumurta sarımızı, yoğurtlu yumurta karışımlı sarımızı sürdük. Ve şimdi şekil veriyorum. Biraz fazla parmağıma geçti. Neyse, böyle şekil veriyoruz. Sonra dediğim gibi ısınmış 200 derece fırında. Biraz aslında böyle vaktimiz varsa böyle de biraz bekletirsek mayalanması güzel oluyor. Şu elimi hemen yıkayayım. Ama benim vaktim olmadığı için sadece çok az bekleyeceğim. Böyle benim hazırlamış olduğum kolay olsun diye susamla çörek otu karışımını da hemen döküyorum. Isınmış fırınıma veriyorum inşallah. Pişince sizlere inşallah sunacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek inşallah güzel olur. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum inşallah. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Tam 200 derecede 20 dakikada pişti benim fırın. Tabii ki herkesin fırına göre değişebilir. Fansız pişirdim bu arada. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, benim tarzım mutfakta. Size dün Ramazan pidesi yapmıştım. Ondan kalan hamurla da böyle bir şey yaptım. Gayet lezzetli oluyor. Tereyağı, tahin, böyle önce hamura iyice yedirdim. Şimdi de tekrar biraz da şeker attım. Toz şeker attım 2 çorba kaşığı da. Bir su bardağına yakında tahin koydum. Tereyağı da göz kararı. İşte şunlar tereyağı gördüğünüz gibi. Bunu böyle direkt üzerine herhangi bir şey serpmeden direkt fırına vereceğim.
Böyle iyice hamurla biraz yoğurmuştum. Şimdi üzerine koydum. Bu da böyle tahinli çörek diyeyim. Artık ne derseniz. Piştikten sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tahinli çöreğim bitmiş durumda. Bu altı güzel olmuş. Bu da tahinli çöreğim. İsteyen biraz daha şeker koyabilir. Çok güzel oldu. Böyle içi falan böyle kat kat tereyağlı, tahinli, böyle kat kat içi. Tereyağlı, tahinli çöreğim hazır. Herkese afiyet olsun.